Şimdi toplantı yönetimi aslında bir bilimdir. Yani teknikleri vardır. Bu teknikleri doğru uygulamak gerekir. Biz toplantıları kimle yapıyoruz? İnsanlarla yapıyoruz, kişilerle yapıyoruz. Şu bir gerçek ki her toplantının problem kişileri vardır. Yönetici bunu bilecek. Yani hiçbir toplantı dört dörtlük kişilerle yapılmaz. Diyelim otuz kişilik bir yönetim kurulu toplantısı yapıyoruz. Her birinin bilgisi, birikimi, deneyimi, tecrübesi, hayat görüşü, ideolojisi farklıdır. Hayata bakış açısı farklıdır. Herkes aynı pencereden bakmaz. Dolayısıyla biz bu farklı kişileri aynı masada oturtturup ortak karar almak istiyoruz. İşte bu zordur. Şimdi toplantıda bir takım problem kişiler olacaktır. Bunlar, bu kişilikleri bilmek lazım. Nedir bu kişilikler? Toplantılarda bir, erken ayrılanlar olur. Bunlar hemen gelir, der ki başkanım işte benim bir işim var. Başkanım şuraya yetişmem için otuz dakika işte erken çıkacağım. Başkanım ben işte bir on beş dakika kalıp çıkacağım diye böyle her zaman toplantıda erken ayrılan bir grup olabilir. Diğer taraftan toplantının diğer problemli kişisi bozuk plak dediğimiz kişilerdir. Bunlar her toplantıda aynı şeyleri tekrarlarlar. Yani hep aynı konular, aynı şeye takılırlar. Bunlara toplantı yönetimi literatüründe bozuk plak denir. Diğer bir toplantıda problem kişiler şüpheci olanlardır. Bunlar yönetim kurulunun ya da yönetim kurulu üyelerinin söylediği her bir sözden başka bir şey çıkartırlar. Başka bir anlam altında ararlar. Her şeye şüpheyle yaklaşırlar. Ya acaba işte Ali Bey şunu söylüyor ama altında şu mu yatıyor? Acaba bu buna mesaj mı vermek istedi gibi her böyle bir konuşulandan mesaj çıkartmaya, her konuşulan şeyin altında böyle bir şey aramaya başlayan kişilerdir. Diğer problem kişiler toplantılarda kafa sallayanlardır. Bu arkadaşlar da toplantıda hiçbir fikir, hiçbir eleştiri veya hiçbir farklı yorum getirmezler. Ancak söylenenlere kafa sallayarak tasdik ederler. Diğer bir problemli kişiler de başka şeylerle meşgul olanlardır. Bunlar da toplantıda sürekli bir şeylerle oyalanırlar. Yani orada bir şey, toplantının bir gündemi konuşuluyor. İnsanlar fikirlerini söylüyor veya başkan bir konuda konuşma yapıyor. Bir bakarsınız biri ya elindeki deftere bir şey çizer, biri ya elindeki telefonla e, bir şeyler karıştırır e, veya o sırada bir şey okur, yok çantasından bir şey çıkartır. Toplantı sırasında başka şeylerle meşgul olurlar. Bu da problemli bir kişiliktir.
Diğer bir problemli kişilik ağzı kalabalıklardır. Bu kişiler sürekli olarak bir şeyler söylerler, bir sürü laf üretirler ama baktığınız zaman hiçbir şey anlaşılmaz. Yani on dakika konuşurlar ama o on dakikanın sonucunda bir özet veya bir fikir çıkmaz. Dolayısıyla biz buna ağzı kalabalıklar kişileri diyoruz. Toplantıda diğer bir problemli kişilik saldırganlardır. Bu arkadaşlar toplantının insicamını bozan kişilerdir. Sürekli birilerine agresif bir şekilde soru sorarlar veya sert bir şekilde birinin e, sorduğu soruyu cevaplarlar veya toplantıda ya bu niye yapılmıyor, bu niye eksik gibisi sürekli böyle e, yanlış üslupla konuşan kişilerdir. Biz buna saldırgan e, grup diyoruz. E, bunlar da problemli kişiliklerdir toplantı yönetiminde. Diğer bir problemli kişiler dedikoduculardır. Bunlar da toplantıda sürekli dedikodu yaparlar. Toplantının gündeminin dışında işte ya şu şöyle mi olmuş, şu şuraya mı gitmiş, işte ya başkanım şu niye böyle oldu gibisinden hep gündemi dedikoduya getirirler. Dolayısıyla e, toplantının gündeminden saptırıcı bir özellik taşırlar bu arkadaşlar. Diğer bir problemli kişilik bilgiçlerdir. Bu arkadaşlar toplantıda sürekli, sürekli böyle bilgiç halleriyle işte ya şu şöyle olmalı, ya bu böyle olmalı, bu böyle yapılmalı, biz geçmişte şöyle yapmıştık, bu bunu şöyle olur gibi sürekli hep bir bilgiçlik taslayan, sürekli bilgilerini ön plana çıkarmaya çalışan arkadaşlar vardır. Bunlar da maalesef toplantıyı sabote eden gruplar arasındadır. Diğer bir problemli kişilikler başkasının sözünü kesenlerdir. Bunlar da bir kişi söz almış konuşurken ya aslında öyle değildi, evet evet ya da işte şu şöyle olması lazımdı. Söz almadan, izin istemeden diğer arkadaşın sözünü kesenlerdir. Gerçekten de toplantıda yapılan en büyük hatalardan ve en büyük saygısızlıklardan biridir bu. Bir kişi söz almış konuşurken daha sözü bitmeden onun sözünü kesmek hem toplantının insicamı açısından hem de toplantının verimliliği açısından gerçekten son derece zararlıdır. İşte bu arkadaşlar da maalesef toplantıyı sabote ederler. Diğer bir problemli kişilik öğretmen gözdeleri.
Bu arkadaşlar da toplantıda her zaman yönetim kurulu üyelerine böyle bir şeyler öğretme hevesindedirler. Mutlaka her zaman işte bu böyle yapılır, bunu şöyle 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 yapmamız gerekir gibisinden her zaman böyle bir öğretmen edasıyla yönetim kurulu üyelerine bir şeyler anlatmaya çalışırlar. Tabii bir şey, bildiğini söylemek, tecrübelerini söylemek önemlidir ama bu sürekli yapıldığında artık toplantıyı sıkıcı hale getiren bir özelliktir. Dolayısıyla öğretmen gözdeleri de toplantı yönetiminde problemli kişiliklerden bir tanesidir. Peki sonuç olarak baktığımızda yönetici olarak toplantıda kontrolü nasıl sağlamalıyız? Ona bir bakalım. Bu önemli. Yani yönetici burada başkanın toplantıyı yönetmesi, toplantıda kontrolü sağlaması, toplantıda disiplini sağlaması, motivasyonu sağlaması önemli. Bunun her hepsi başkana bağlı. İşte biraz önce anlattığımız o teknikleri kullanarak başkan bu toplantı yönetimini başarılı bir şekilde sağlamalıdır. Burada dikkat edilecek husus, toplantıya daima zamanında gelin ve oradayken bütün dikkatinizi toplantıya verin. Toplantıda herkesin katkıda bulunmasına imkan verin. Herkesin bir şekilde bir söz almasına imkan verin. Herkesin fikirlerini dile getirmesine imkan verin. Gerçekten iyi bir fikriniz olduğunu düşünseniz dahi başkalarının fikirlerine açık olun. Gerçekten bazen en çok da e, toplantıyı sabote eden unsur budur. Fikriniz sizin için çok önemli olabilir. En doğru fikir sizin fikriniz olduğunu da düşünebilirsiniz. Ama diğer insanların fikirlerini açık bir şekilde dinlemek çok önemlidir. İnsanların fikirlerini iyi dinlediğiniz zaman belki onlardan da anlayacak bir şeyler bulursunuz. Daha da önemlisi, insanlar fikirlerinin dinlenildiğini gördüklerinde toplantıya daha fazla katkıda bulunmaya gayret gösterirler. Bu, bu nedenle kişilerin fikirlerini dinlemek, açık olmak, ön yargısız dinlemek çok önemlidir. Toplantı ile ilgisi olmayan ya da toplantı dışında ayrı bir çalışmada ele alınacak kadar çok ayrıntısı olan başka konuların da sizi asıl konunuzdan ayırmaya izin vermeyin. Yani bazen toplantıda gündem dışı bir konu gelir ama konunun ayrıntıları çoktur.
Başka uzmanların görüşlerini almak lazımdır. İşte bu tür konuları boşu boşuna tartışmaktansa onu ayrı bir toplantı gündemine taşıyın. Deyin ki arkadaşlar bu konu için şu şu bilgilere ihtiyacımız var veya bu konu için şu şu uzmanlardan da fikir almamız lazım. Veya bu konuyu tartışmamız için şunların şunların netleşmesi gerekiyor. Dolayısıyla biz bu maddeyi önümüzdeki haftaki toplantıda tartışalım. Arkadaşlar hazırlıklı gelsinler. Biz toplantıda bunu konuşalım diye karar alın. Tüm bunları uyguladığınız zaman başarılı bir toplantı yönetimi sağlayacaksınız. Tekrar söylemek gerekirse toplantılar teşkilatlar için son derece önemlidir. Çünkü teşkilatlar toplantılarıyla yönetilir. Genelde bu haftada bir olur bu toplantılar. Dolayısıyla siz haftada bir yaptığınız bu toplantıyı ne kadar verimli yaparsanız o haftanız o kadar verimli geçer. İşte bu kapsamda toplantı yönetiminde birlik sağlamak, düzen sağlamak, disiplin sağlamak için de bu biraz önce anlattığımız toplantı yönetimi tekniklerinin detaylı olarak uygulanması fayda sağlayacaktır.